Ezvi güla hı hızdıkım Oy oy Ezvi rinda hı hızdıkım Oy oy Ezvi yara hı hızdıkım Yar yar Bıra herkes Bizan be oy bir dünya bizim be oy oy bir alem bizim be oy Dilemin dilimin verindi Dane oy oy ve güle oy oy Evo sadece yamın o oh, oh, oh.